Kadına şiddete karşı, çocuk istismarına karşı sokaklardayız, meydanlardayız.
25 Kasım 1960. Patria, Minerva, Maria Teresa Mirabel. Erkek egemen diktatörlüğe karşı yaşamı savunurken erkek devlet şiddetinin hedefi oldular. Onların cesareti bizlere miras kalan bir direnişin adı oldu. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü. Aradan 65 yıl geçti. Erkek şiddeti, devlet şiddeti, sömürünün ve savaşın şiddeti yaşamlarımızı kuşatıyor. Ama biz buradayız, her yerdeyiz. Kelebeklerin izinden direnişi büyütmeye devam ediyoruz. Katledilen kadınlar isyanımızdır, örgütlenme öz savunmamızdır. İstanbul Sözleşmesi bizimdir dedik. Aileyi kutsallaştıran politikalara karşı yaşamın öznesiyiz dedik.
Bizlerin en önemli savunması örgütlülüğümüzdür ve dayanışmamızdır. Bizler örgütlü mücadeleden asla geri durmayacak, başta yaşam hakkımız olmak üzere bu topraklarda eşit ve özgür olarak yaşayabilmek için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Diyanet'in cuma fetvalarına karşı yaşamlarımızı savunduk. Tarlalarda, fabrikalarda, sokaklarda emeğimiz bizimdir dedik.
Yaşasın kadın dayanışması!
Erkek egemen sistemin sağlamcı ideolojisine karşı eşit yaşamı savunduk. Ekolojik yıkıma karşı doğayı savunduk. Savaş politikalarına karşı onurlu barıştaki ısrarımızdan vazgeçmedik.
Biz kadınlar itaat etmeyeceğiz, biz kadınlar biat etmeyeceğiz ve sizin bu şiddet dolu sisteminize karşı kendi özgür ve eşit yaşamımızı inşa edeceğiz. Biz kadınlar mutlaka ama mutlaka mücadelemizle o özgür ve eşit yaşama ulaşacağız diyorum.
Rojava devrimi kadın devrimidir diyerek inşa edilen demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü yaşamı savunduk. Siyasi kadın tutsaklara özgürlük dedik. Cezaevlerindeki hak gasplarına karşı isyan ettik. Barış ve demokratik toplum çağrısına kadın özgürlük mücadelemizle ses olduk.
Jin Jiyan Azadi diyerek demokratik siyaset mücadelemizden vazgeçmiyoruz. Yerinden ve yerel demokrasiyi örerek eş başkanlık ve eşit temsiliyette ısrar ediyoruz. Vazgeçmiyoruz, her yerdeyiz. Jin, Jiyan, Azadi. Örgütlülüğümüzü büyütüyoruz.